Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir URF videosu ile sizlerle birlikteyim. Daha doğrusu RURF videosu ile sizlerle birlikteyim. Bu sefer TR sunucusunda doya doya pingsiz bir şekilde oynuyor olacağız. Umuyorum sizler de izlerken keyif alırsınız. Singed abimizi severiz. Gayet de keyifli. Bu modda da oynaması oldukça eğlenceli bir karakter olacak. Bakalım biz de elimizden geldiğince bir oynayalım. Bot lane'de bir savaş gördüm. Ben de geliyorum canlar. Karmacım olmadı o hareket ya. Temizinden ben orada skoru alacaktım. Tutuştur mutuştur attım böyle hevesli bir şekilde. Bir de Q'un animasyonunu göremedim. Sarı sarı. Böyle zeminin rengiyle aynı olunca anlaşılmıyor. Selam. Ne haber? Şöyle pırıl pırıl. Arkamızda aralarımızı bıraka bıraka gidelim. Burada birileri bekliyor mudur? Kimsecikler yok. Riven. Seya. Hadi atla artık ya. Hiç riske atmıyorlar ya. Kesinlikle ama kesinlikle riske atmıyorlar. Lee Sin hareketlensin diye elimden gelen her şeyi yapıyorum ya. Neyse, Allah'tan o kadar rahat bir şekilde kovalayamayacaklar. Ki kovalamak isteyen de bir takım geldi karşıya. Bu arada URF gerçekten çok keyifli bir oyun modu. LoL'deki en keyifli modlardan birisi zaten, söylememe gerek yoktur diye düşünüyorum. Tamam. Ghost'a bastık o kadar. Şurada scuttle'ı alalım bari. Bize altın lazım arkadaşlar. Şurada bir base'imi atabilirim rahat rahat. 890 gold olmuş, hemen hemen 900 gold. Burada bir inflank değneği alırız. Bir an önce Rylai'nin bitmesi gerekiyor bu karakter için. O bittikten sonra canavara dönüşürüz bence. Şuraya doğru koşalım. Jhin'in de şansı zor veren arkadaşlar.
Güzel. Abi buradan totem jump yapmış ya. Hiç beklemiyordum yani. Şuradan atlamasını beklemiyordum. Kullanmıştır yeteneğini dedim. Hadi Evelynn. Ah be, ah be gözüm be, yakındı. Çizmemizi alalım. Can kısmını alalım. Tekrardan yallah koridora. Renekton'un karşısında dururum ben bu arada ya. Ama level alamadım işte bak. O rotasyon işleri birazcık bozdu. Tamam, artık W'muz da var. Abi bu neymiş ya? Adam sürekli E'sini kullanıyor. Çok hızlısın sen. Bayağı ışık hızında yani kullanıyor resmen. Şu arkadaşı bir bitirebilirsem çok rahat edeceğim inşallah. <laughs> Bitecek bir an önce. Bu attığım rotasyonlar beni 4 levele düşürdü ya. Kötü oldu bu. Ben şöyle botun arkasına atlayayım bir. Belki bir şeyler çıkar. Çok arkaya atlamışız. De hiç mobilitem yok. Geliyorum buna da. W'sunu kullanacak muhtemelen. Mid bize kaldı ya. Renekton'un karşısında biz kaldık. Adam 5 level oldu. Güzel. Eşyam bitti arkadaş. Eşyamız bittiyse bizim için base vakti gelmiş demektir. Oralarda bir şeyler oluyor. Biz şuradan şunu alalım. Ayakkabı olarak ne alsak acaba? Bu oyuna ne gider? Bu oyun ninja tabii oyunu gibi ya. Tabiye gidelim. Hack açmış Olmir.
Sen ne yapıyorsun moruk? Ne yapıyorsun yani? Çocuğun üstüne gitmiş. Şurada şu Scuttle'la uğraşmak istiyorum. Ultim de var artık. Bana derdi olmadığı için Q'yu kapamanın da bir anlamı olmuyor. <laughs> Daha bir keyifli yapıyor Singed oynarken. Şimdi ultimiz de var ya artık daha da mobiliz. Jhin 5 level kal. Oo, 4 kişi top lane ne? Ne yapıyorsunuz siz 4 kişi topta? Jhin kaç oradan Jhin. Yanlış yere gidiyorsun. Gel gel buna. Güzel. Buna da gelirim. Ama arkası doluysa bir tık sıkıntı olabilir bize. Abi o kadar da olma ya. Ultisini de kullanmamış. Helal Evelynn, güzel. Buraya eleman geldi. Dikkat etmeniz lazım. Şimdi bunun peşine Morello gider gibi ama ben gölge alev alacağım. Bu eşya çünkü çok OP ve Jumper'ı çok fazla rakibin. Lee Sin sürekli kalkan. Rakan var aynı şekilde. Riven var aynı şekilde. Ya bu adamlara karşı en güzel cevabı verebilecek şey bu. Bir de ağır yara. Bu iki arkadaş geldi mi tamam, geçmiş olsun. Abi öh. Evelynn yok edersin sen burayı be. Çok güzel charmlı ulti. Yetmedi be. Yani şu içeride kaldığında aslında cevap verebilirdik biz bu adamlara da. Üzdü. 3 kişi burada olmaları üzdü. Belki 2 olsalar da gene kesebilirdik de adam tutuşturunu atmış. Evelynn'i yakaladılar.
Ya 10 kişi top lane'e atlıyorlar ciddi ciddi. <laughs> Hayır. <laughs> Ya Evelynn falan gitmiş ya. Evelynn arkamdadır, savaşırız diye düşünüyorum. Adamlar bir de o kadar dilendiler. Yani ölmezdim ben bu pozisyonda. Çok bedava öldüm yani adamlara. Şuradan ops, sen değil. Şu arkadaşı bir alalım. Bak. Bak. Ben buradayken gelsene canım bir de yürüyeceğine yani. Adamları free keserdik. Neyse ultim de var, Ghost'um da. Ben keserim bunları, oynarım. Ben Riven'ı istiyorum arkadaş. Abi. Her seferinde tutuşturunuz olmak zorunda mı sizin? Lee Sin tam bir baş belası. Gerçekten tam bir baş belası. Neyse benim artık gölge alevim de var. Bu çok çok daha fazla vurmamı sağlayacak. Kalkan kazansınlar, daha da fazla hasar yesinler. Can barları fazla, yine daha fazla hasar yesinler. Renekton ne build yapıyor ya? Kağıt gibi. Bam. Hiç düşemedik üstüne adamın. Lan kule bana nasıl döndü? İyi var. Burada birileri var.
Tamam, Infernal'da atlayan kimse olmamış. O beni korkuttu. Eğer Lee Sin falan burada olsaydı beni keser çünkü. Şu canvarıyla keser. Yeteneğimizi geliştirelim. Sırada Morello var. Morello'yu da bitireyim. Full yetenek gücü build ile oynuyorum. Yani agresif bir build'de oynamak daha keyifli olur Urf'ta. Tank bir build'de oynamaktansa. Abi o kadar da kaçma ama ya. Adamın çarına bak ya. Uçup gidiyor direkt. Bizde karma varmış bu arada. Biz karmayla çok uyumluyuz. Güzel. Benim için tekrardan base vakti bak. Burada yapmamız gerekeni yaptık. Adamların içerisi fıçık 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 gezdik. <laughs> Yok ettik. Hemen buradan bu arkadaşı da aldım. Üzerine neyle devam edebiliriz? Tabii ki bu arkadaşla devam edebiliriz. Mükemmel bir eşya. Seri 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 seri. Arkadaşlar bizim takımda başkaları da var. Selamun aleyküm. Ah be, geriye alamadım adamı ya. Helal olsun Evelynn. Adam base'e kadar gitti Rıza baba. <laughs> Yeteneği bastım, üzerlerine koştum, hop kaçıveriyorlar. Ben niye kuleye vurdum burada? Yanlış yaptık, kuleye vurmamalıyız. Eğlence modunun da bir tadı olsun. Adamlar base'e sıkıştılar zaten artık. Bu saatten sonra zor çıkmaları oradan.
Hayır. Ayakta kalamadık be. Çok fazla hasar yedim. Eşyam bitmiş olsaydı bu arada net ayakta kalırdım. Şimdi bitti eşyamız. Bu arada urf gerçekten çok <laughs> eğlenceli bir mod. Tabii şansımıza Singed gelmesi güzel oldu. Çünkü urf için en güzel karakterlerden birisi. Bir de karşıya böyle pikler gelince daha da rahat oluyor. Arkadaşlar umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.